Göz aydın hepimize. Hayırlı günler bize. 11 ayın sultanı. Hoş geldin evimize.
11 ayın sultanı Ramazan ayımızın 7. gününden sizlere selam olsun arkadaşlar. Arkadaşlarım sizler de buraya yanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Gümbür gümbür coşkulu bir şekilde girdiniz, programın açılışını yaptınız. Çok güzel davul çaldın, mani okudun. Aferin sizlere. Şöyle sizleri yakından tanıyalım mı?
Olur.
Tamam.
Hadi bakalım başlayalım senden. Adın ne? Kaç yaşındasın? Nereden katıldın?
Ben İlyas. Leverkusen Hitdorf'tan geliyorum. Yaşım 8.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
İyisin inşallah.
Evet, ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Renk kattın.
Renk?
Renk kattın geldiğinde yanımıza.
Aa.
Cıvıl cıvıl olduğun için.
Aa.
<laughs> Hoş geldin sen de.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım seni tanıyalım yakında.
İsmim Hasan. 8 yaşındayım. Köln'den geliyorum.
Hoş geldin. Sen de renk kattın arkadaşım. Evet arkadaşlar, programımızın içerisini zaten biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Karşılıklı yarışıyorsunuz. Esmaül Hüsna ağacımız var. Onu yeşillendiriyoruz. Önce yarışmayla başlıyoruz. Değil mi? Hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz. Önemli olan ne demiştik?
Hı hı.
Kazanmak değil, eğlenmek, öğrenmek demiştik değil mi çocuklar?
Hı hı.
Hadi bakalım ne yapalım? Başlayalım mı?
Olur.
Daha fazla ekran başındaki arkadaşlarımızı, seyircilerimizi bekletmeyelim. Çünkü onlar sorularımızı merakla bekliyorlar ve aynı zamanda eminim ekranların başında hemen cevaplıyorlar. Evet arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Arkadaşlarımız yarışırken sizler ne yapıyordunuz? Daha sonra canlı bir alkış alıyorduk değil mi? Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlıyorum sorumu sormaya. Ne yapıyorum? Sorumu tamamlıyorum ve sizlere A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı diye okumamı bitiriyorum. Sizler de butona basıyorsunuz. Anlaştık mı?
Evet.
Hı hı.
Hadi bakalım. La ilahe illallah cümlesine ne denir? A şıkkı kelime-i tevhid, B şıkkı kelime-i şehadet, C şıkkı ise salavat-ı şerif. Evet arkadaşım.
A.
Evet, neydi A?
Kelimeye TV şey.
Kelime-i tevhid de değil mi? Aferin sana. Alkış alıyoruz arkadaşımız için. Maşallah. Evet.
Puanımızı aldın arkadaşım. İlyas. Şimdi Hasan. Dinliyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Can kulağıyla. Hadi bakalım. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Peygamberlerin var olduğuna inanmak neyin şartıdır çocuklar? A. İslam'ın şartı. B. İbadetin şartı. C ise imanın şartı. Önce sen bastın Hasan. Doğru mu?
C.
Değil mi arkadaşlar?
C.
Takip ediyoruz. Önce kim bastı? Hasan bastı değil mi? Hadi bakalım.
C.
C. Neydi C? İmanın şartıydı değil mi? Peki saymak ister misin bizler için imanın şartını?
Allah'a inanmak, peygamberlere inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, ahirete inanmak, kadere inanmak.
Evet, aferin sana arkadaşım. Evet, devam edelim mi? Biraz. Hadi bakalım diğer sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlar nasıl gidiyor? Sizler de içten içe cevaplayın soruları, tamam mı? Hadi bakalım ne yapıyoruz? Aynı zamanda öğreniyoruz. Hadi bakalım ekranlarınızın başında sizler arkadaşlarım, sizler de soruları dinleyip de can kulağıyla dinleyip cevaplamayı ihmal etmeyin, tamam mı? Hadi bakalım devam ediyoruz. Kabe-i Muazzama hangi şehirdedir? Kabe'miz, tamam mı? A. Kudüs şehrinde mi? B. Medine'de mi? C. Mekke'de mi? Evet.
Mekke'de. C.
Mekke'de. Aferin arkadaşım. Yalnız ışığın yanmadı mı?
Yok.
Ama bastı önce. Bastın ama değil mi? Fark etmez ışığımız. Hadi bakalım puanımızı kaptın Hasan. Şimdi devam edelim. Hadi bakalım. Kabe'mize ne yapıyorduk bizler çocuklar? Kabe'ye yönelerek bütün dünyadaki Müslümanlar nereye yönelerek namaz kılıyordu? Nereye yönelerek namaz kılıyordu?
Kahveye.
Kabe'ye değil mi? Evet. Hadi bakalım. Ne yapalım? Sorulara devam edelim. Hadi bakalım. Hem mal hem de bedenle yapılan ibadete ne denir? A. Hac ibadeti. B. Namaz. C. Oruç. Hem mal hem beden. Mal demek para demek değil mi arkadaşlar? Yani paramızla bir de bedenimizle hangi ibadeti yapıyoruz biz? Hem para veriyoruz hem ibadet yapıyoruz. Hangisi olabilir? Namaz kılarken para veriyor muyuz arkadaşlar? Değil mi? Camiye giderken, evde namazımızı kılarken para vermiyoruz. Sadece bedenimizle yapıyoruz o ibadeti. Peki oruç tutarken para veriyor muyuz? Sizler bugün eminim oruçlusunuz. Ya tam gün tutuyorsunuzdur ya da tekne orucu tutuyorsunuzdur. Ama hiç para verdiniz mi sahura kalkınca?
Yok.
Hayır.
Değil mi? Niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya. Önce kaseye böyle para attınız mı? Oruç tutuyorum ben bugün diye mi? Atmadınız. Bedenle yapıyoruz değil mi? Ne yapıyoruz? Peki hacca giderken
Evet.
Basıyoruz butona hemen. Arkadaşım Hasan, hadi bakalım. Neymiş? Hangi ibadetmiş?
Hacca gitmek.
Hacca giderken ne yapıyormuştuk arkadaşlar?
Giderken.
Hem mal ile hem beden ile değil mi? Ve durumu olanlar gidebilir hacca değil mi çocuklar? Hadi bakalım. Ne yapalım? Galiba soruları biz tamamladık. Sizlere alkış geldi mi arkadaşlar sizlerden? Ben duymuyorum pek alkışları. Sizler duyuyor musunuz?
Aa, ben duyuyorum.
Arkadaşlarımızı destekliyoruz, tamam mı? Anlaştık mı? Ama sorularımız bitti. Ne yaptık galiba Hasan, sen mi kazandın?
Hı hı.
Soruları sen cevapladın değil mi? Olsun, fark etmez değil mi İlyas? Ne yaptık?
Evet, Hasan kazandı.
Kazandı mı?
Evet.
Evet, ne yapıyoruz? Öğrendik ama değil mi? Hep birlikte öğrendik.
Evet.
Hediyelerimizi de alıyoruz, kapıyoruz birazdan.
Evet.
Ama daha önce ne demiştik? Bizler ağacımızı yeşillendiriyoruz Esma-ül Hüsna ile demiştik. Hadi bakalım. Evet arkadaşım.
Ben bu da. <laughs> Aynısını kaptım.
Arkadaşlarıma bakabilirsin okurken, canlı canlı okuyabilirsin.
Elbarı her şeye uyumlu ve kusursuz yaratan.
Evet, Rabbimiz her şeyi kusursuz yaratmış değil mi arkadaşım?
Hı hı.
Tabiatı, insanları, her şeyi, tüm canlıları değil mi?
Evet. Evet.
Evet, elhamdülillah. Ne yaptık? Allah'ın ismini öğrendik, bir de kusursuz olduğunu öğrendik.
Hı hı.
Hadi bakalım arkadaşım, sen de bir tane al. Tamam, önemli. Onu alabilirsin. Yok, bir dakika, bir dakika. O birbirine girmişti. Bak, bunu alabilirsin.
Bunu
Hı hı. Evet, arkadaşlarıma da böyle dönebilirsin.
hafif dereceleri alçaktan.
Evet, El Hafid dereceleri alçaltan değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, ne yapalım? Ben de bir tane çekeyim. Çünkü Ramazan boyunca ne yapıyoruz demiştik arkadaşlar? Esma-ül Hüsna ağacımızı yeşillendiriyoruz yapraklarla demiştik. Hadi bakalım, ben de hemen çekeyim. El Müheymin, her şeyi gören ve gözeten. Hadi bakalım, gelin hep birlikte ağacımızı yeşillendirmeye doğru gidelim. Şöyle gelelim. Evet arkadaşım. Şöyle gelebilirsin sen de arkadaşım. Arkadaşlarım seni yakından görsünler. As bakalım. Hangi dala fark etmez. Evet. Gün ve gün ağacımız yeşillenmeye devam ediyor arkadaşlar. Hadi şimdi hediyelerimizi almaya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet İlyas ve Hasan. Ne yaptık? Yarıştık. Hediyelerimizi de kaptık. Buyur bakalım. Biri senin, diğeri de senin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bol bol okuyun, tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Hadi bakalım ne diyoruz?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Ben de sizlere teşekkür ediyorum geldiğiniz için, yarıştığınız için. Evet arkadaşlardan da alkış kaptınız. Ne yapalım? Bizler de bugün Ramazan günümüzün 7. gününün maalesef sonuna geldik arkadaşlar. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Abi, sana bir sorum var. Ramazan ayındayız ya şimdi. Bir şey merak ettim. Ramazan'da sadece oruç mu tutuyoruz?
Çok güzel bir soru sordun kardeşim. Tabii ki de Ramazan ayında başka yapabileceğimiz çok güzel işler de var. Mesela fakir olanlara yardım etmek.
Yardım etmek. Ama abi ben fakir tanımıyorum ki nasıl yardım edeceğim?
Ramazan'a has olan bir ibadetimiz var Sultan. Onun adı fitredir. Fitre bir sadaka çeşididir ve fakirlere yardım etmektir. Bir fakirin bir günlük yemek ihtiyacını gidermektir. Ama bu fakirleri nereden bulacağımız sorusuna cevap vereceksek, bu fakirleri Hasene Derneğimize yardımımızı vererekten onlar o fakirlere ulaştıracaklar.
Ya demek öyle abi. O zaman yani bizim verdiğimiz yardımlarla Hasene Derneği fakirleri doyuracak mı?
İnşallah kardeşim.
Çok güzel. O zaman abicim benim aklıma geldi. Kumbaramda param vardı, biriktirmiştim. Ben sana onu getireyim. Sen benim yerime götürüp o zaman verir misin?
Çok güzel olur kardeşim tabii ki de. Bak ben de her seferinde oraya veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Seninkileri de getir, seninkileri de vereyim.
Tamamdır. Ben o zaman hemen kumbaramı alıp geliyorum abi.